Merhaba gençler, kazanım üç, birinci soru. Şimdi ayrıtları iki, üç ve beş ile orantılı olan dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeninin uzunluğu iki karekök otuz sekiz santimetre olarak verilmiş. Buna göre prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi öncelikle prizmamızı şu şekilde bir çizelim. Kabaca bir çizmiş olalım. Bunun e, ayrıtları ne olarak verilmiş? iki, üç ve beş ile orantılı. Burası beş K olsun, burası üç K olsun. Yüksekliğimiz de iki ile orantılı olsun, iki K olsun. Şimdi biliyoruz ki biz cisim köşegeninin e, ne olduğunu biliyoruz. Kenarların karelerinin toplamının karekökü olduğunu biliyoruz. Yani aslında iki kök otuz sekiz dediğimiz şey karekök içinde iki K'nın karesi artı üç K'nın karesi artı beş K'nın karesidir. Buradan her iki tarafın karesini aldığımız zaman dört çarpı otuz sekiz eşittir dört K kare artı dokuz K kare artı yirmi beş K kare olacaktır. Buradan da yirmi beş, otuz dört, otuz sekiz K kare olur. dört çarpı otuz sekiz. otuz sekizler sadeleştiğinde buradan K'nın iki olduğunu buluruz. O halde uzunluklarımız K iki ise uzunluklarımız ne olacaktır? Burası dört, burası altı, burası da on olacak. Hacmimiz de bu uzunlukların çarpımı olacağı için dört çarpı altı çarpı ondan hacim iki yüz kırk santimetre küp bulunur. Bu sorumuzda da bize A, B, C ayrıtlar olmak üzere bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C'nin toplamının bir bölü üçe eşit olduğu verilmiş ve dikdörtgenler prizmasının alanının doksan altı santimetre kare olduğu bilgisi verilmiş. Hacmi soruluyor. Şimdi buradan bir payda eşitleme yaparsak e, A'yı B, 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 B ve C ile çarpalım. Şurayı B, C ile çarpalım. Burayı A, C ile çarpalım. Bunu da A, B ile çarpalım. Ne olur? B C artı A C artı A B bölü A B C eşittir bir bölü üç olur. Şimdi bize e, prizmanın alanı biliyorsunuz iki çarpı A B, A C ve B C idi. Kaç verilmiş? doksan altı. O halde şu kısım kırk sekiz olacaktır. Yani burada şu değerimiz kırk sekiz olur. Buradan A çarpı B çarpı C üç çarpı kırk sekizden yüz kırk dört olarak bulunur. Bizim de aradığımız zaten hacimdi. Hacimde A çarpı B çarpı C olduğu için yüz kırk dört santimetre küp bulunmuş olur. Bu sorumuz da bir önceki sorumuza benzer bir soru. Yine payda eşitlediğimizde bize hacmi vermiş, bu sefer alan soruluyor. Ee, paydayı eşitlediğimizde Y Z artı X Z artı X Y bölü X Y Z eşittir iki bölü üç yazabiliriz. Bu bizim hacmimiz. Yani buraya otuz altı yazabiliriz. otuz altı ile üçü sadeleştirdiğimizde burada on iki olur. on iki ile ikinin çarpımı, yani şu elde edilir. X Y artı X Z artı Y Z eşittir yirmi dört bulunur. Bizden istenen bunun iki katı. Şöyle yapalım. Şunu iki ile çarptığımızda her iki tarafı alanı bulmuş oluruz. O halde alan eşittir kırk sekiz santimetre kare bulunur. Hoşça kalın.